Asgari ücret abi, asgari ücret.
Abi yapsalar ne olur? Var mı kıymeti? Zam geliyor, her şeye zam geliyor tekrardan. Mantıklı mı? yirmi dört buçuk bugün benzin aldım yirmi dokuz lira. Giderken geçen hafta yirmi bir sekiz yüz lira mı neydi? Asgari ücrete şu an zam geldi mi? Gelmedi. Gelse de ne zaman alacak? Eylül'de. Değil mi?
Evet.
E, var mı faydası? Hiçbir şey yok.
Bir de daha da pahalanacak mı geldiğinde?
Değişen hiçbir şey yok abi. Daha da pahalanacak yani.
Yapma be abi.
E, herhalde abi. Ya kıymeti yok. Hiç vermesinler bence.
Peki ne olacak abi? Bu işin sonu ne olacak bu?
Ya dursun, hiç vermesin.
Değil mi?
Aynı kalsın. Vallahi billahi iki sene önce, üç sene önce daha iyi geçiniyordum. Bak yemin ediyorum kırk iki lira sigara olmuş. Daha zam yok bak, daha zam alamadık.
Daha zam yok.
Yani nasıl olacak böyle ben de bilmiyorum.
Bir de abi şimdi şimdi hiçbir kötü şeyi de kabul etmiyorlar.
Her şeye zam. Yani.
Yani memleket iyiymiş, Mehmet Şimşek gelmiş daha iyi yapacakmış.
Ya onlara göre öyle kardeşim.
Bir de beş yıl daha şimdi bunlar.
Adamlar arabaya biniyor, vergisiz arabaya biniyor. Şimdi diyorlar ya işte model model arabalar var bakanlıkta. Olacak tabii. Senin aldığın iki üç trilyonu onlar beş yüz liraya alıyor. Yani.
Peki abi bu doların da patlaması diyorlar, öteki enflasyon, zaten millet mutsuz, parası olmayan mutsuz olur, üstüne bir de seçim.
Yani. Ya bak şimdi dolara da şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle bir analiz yaptım. İnan dolar yaptırıyorlar yükselsin diye bakıyor millet. Çıldıracağım ya. Böyle bir hani Türk mantığı var mı? Bak benim inan üç beş kuruşum var, Türk parasında yatırıyorum. İnada gidip yapmıyor.
Sanayiciler, sanayiciler yapıyor.
Yani gidip insanlara bak dolar yaptırıyor.
Sanayiciler Başbakanın konuşması sırasında söyledi Cumhurbaşkanı'nın.
Evet. Evet.
Artırın, yükseltin, ihracat yapıyoruz, para kazanacağız dediler.
Ya üç kuruş. Evet, üç kuruş bak dolar yaptırıyorlar veya işte faizli dolar mevduat hesabı var.
Olay o.
Dolar <laughs> yükselsin, euro yükselsin diye millet var ya her gün telefonla konuşuyor.
Dolar euro, dolar euro yükseldiği anda aldığımız her şey yükseliyor.
Ya böyle bir mantık, onu diyorum ama bunun farkında değiller.
Var mı?
Onu demek istiyorum ben.
Çok inanılmaz bizi cahil bırakmışlar efendim.
Ya evet abi yani söylüyorum ben.
İnanılmaz ama.
Yani zam veriyor işte, kasılıyorlar, şu kadar zam yaptık, bu kadar. Var mı faydası?
Abi bence bu bence bu başımıza gelenlerin hepsi bu proje.
Hiçbir şey değişmiyor abi. İşte bilmiyorum artık ne de
Abi proje düzelt abi nasıl düzeltmeyeceksin ki bu ülkeyi?
bence işte çok yani bilmiyorum düzelecek gibi de gözükmüyor.
Düzeltirsin abi, basit ya.
Bu böyle artık zincirleme gidiyor. Bu son koronadan sonra bu artık işte normal esnaf da kafasına göre fiyat koymaya başladı.
Evet.
Mesela çık şuradan değişik değişik fiyatlarda çay içebiliyorsun, kahve içebiliyorsun.
Tabii. Abi kaoslarda öyle oluyor.
Herkes işte mekan kirasına göre fiyat belirliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani her şey artık yani. Bugün belediyelerin bile işte gidiyorduk kafelerde uygun fiyatlara içiyorduk.
Evet.
Orada bile her şey yükselmiş yani.
Orada bile arttı.
Haklı olarak işte çalışan personel yani ne olacak ben de bilmiyorum.
Ama her şey arttı işte.
Yani gidişat çok kötü yani.
Değil mi abi?
Yani herkese
Ama sen diyorsun ki yapacaklar, yapsalar da bir şey olmaz ama yapacaklar abi.
bak ben iddialıyım. E millet nereden nefes alıyordu? Banka kredilerden döndürüyordu.
Doğru.
Ben de o bir çarkı döndürdüm bir dönem işte aldım, ettim, ödedim bilmem öyle güzeldi. Şimdi bu faiz şey para vermiyor ya bankalar. altı ay gitsin bak altı ay sonra olay bitti. Bak ne diyorum sana, günlük çekimler vardı işte kredi döndürenler vardı bilmem ne bir şeyler alan vardı.
Evet, evet. Zaten onu yasakladılar, bir hafta tutamadılar.
İşte, işte onu diyorum, o olay bitsin ülke var ya tıkandı gitti. Bitti yani kaos.
Bak iddialıyım kaos yani.
Pes abi, pes.
Vallahi yani pes yani ben anlamıyorum.
Bu kadarına pes artık. Ne diyeyim bilmiyorum. Saygılar.
Durmadan zam yani.
Saygılar abi.
Hani enflasyon önleyici tedbirler alması gerekir. Yoksa maaşlar artırmışsın, ücretler artırmış ne işe yarar yani? Yani el ele baş başa olur o fiyatlar yükselirse yani. O zaman enflasyon önlenemez yani. İşte enflasyonu durdurmak lazım.
Maalesef. Umarım, umarım.
<laughs> İyi günler, sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Asgari ücrete ikinci bir zam konuşuluyor. Bu konuya bakışınız nedir önümüzdeki ay Temmuz ayında?
Asgari ücrete ikinci zam ne bir şey ifade etmez ki.
Enflasyon o kadar yükseldi ki mecburen diyorlar.
Yani yani o ama e, bunlar çözüm değil ki, hep palyatif tedbirler. Günü kurtarmak için yapılan şeyler. Türkiye'de şahısların da bir şeylerin başına getirilmesi, kurumların başına getirilmesi çözüm değil bir şeyler için. Ekonomiye Mehmet Şimşek'in, e, Şahap Kavcıoğlu'nun B D D K'nın başına getirilmesi, işte Gaye Hanım'ın e, Merkez Bankası'nın başına getirilmesi falan.
Evet.
Bunlar isimler tartışılmaması lazım. Türkiye'de sistemle ilgili sıkıntılar çok. Yani hukuksal zeminin, adaletin, insan haklarının, özgürlüklerin daha fazla genişletilmesi Türkiye'nin önünü birçok konuda açar ekonomide bana göre.
Peki önümüzdeki dönemde böyle bir durum gelebilir mi? Zor gözüküyor çünkü sert oynuyorlar oyunu hükümet.
<laughs> Yani e, tabii kendi hitap ettiği tabanı var. O kanat, o taban farklı şeyler bekliyor.
yüzde elli iki civarı.
Aynen yüzde elli iki diyelim, öyle olsun <laughs> peki. E, ama e, bu tarafta da bir yüzde kırk sekiz var.
Depresyonda.
Depresyonda.
Ağır depresyonda.
Öyle.
yüzde yirmisi falan ağır depresyon.
<laughs> Evet, evet. E, bu kutuplaşmış iki toplum, tek devlet işte iki millet olmuş.
<laughs> Ya ne tek devleti abi gözünü seveyim.
Nasıl? Yani nasıl olacak?
Paramparçayız şu an.
Nasıl çözülecek?
Herkes ayrı bir şey söylüyor.
Tabii tabii İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, sokaklarda Türkçe konuşan insanlar artık çok az.
Mahvettiler.
Yani çok e, sorunlar büyük. Zaten Mehmet Şimşek dün açıkladı. Ben dedi çok büyük bir enkaz devraldım dedi.
Mehmet Şimşek Tayyip Erdoğan'a atar yapıyor. Ben korkuyorum abi. Nasıl oluyor böyle bir şey? Sürekli diyor ki rasyonel zemine oturacağız. Yani hayalde, hayal aleminde yüzüyormuş.
E tabii gerçekleri görmemiz lazım diyor. Reelle yüz yüze olmamış, karşılaşmamız lazım.
Gene hırsız olmasın. Allah korusun.
<laughs> e, e tabii.
Gene hırsız o. Çünkü Tayyip Bey hırsız demişti ona.
Evet, öyle bir şeyler söylendi hakkında. <laughs> Yani bilmiyorum kardeşim ya.
Evet abicim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Ee, asgari ücret şu anda bir ailenin, mesela dört kişilik bir ailenin geçinebilmesi için rahat bir, yani nasıl desem yirmi beş bin falan tarzı, en az otuz, yirmi beş bin otuz bin arası olması lazım. Çünkü yani her şey o kadar pahalı ki insanlar şu an süt alamıyor, kaşar alamıyor, en ufak yani yemek olarak şeyleri bile alamıyor. Kuru ekmek bile on liraya doğru gidiyor yani ve hala da bu yani bu adamı seçiyorlar. Ben bir şey demiyorum. Gerçekten Allah akıl fikir versin.
Seçtiler artık. Bir beş yıl daha bu abilerleyiz. Yani yirmi beş binin altına olmaz diyorsun. Şimdi ikinci zam gelecekmiş Temmuz'da asgari ücrete. on bir buçuk yapacaklarmış. Duydun mu?
Abi on bir buçuk ne ya? Allah razı olsun, sağ olsunlar yani. Kendileri saraylarında altın musluklarıyla yıkanıyorlar. Bize burada on bir buçuk asgari ücret yapıyorlar. Sonra halk geçinsin yani. Bir de bak hala salak gibi her şey bu kadar pahalı. İnsanlar geçinemiyor. O adama nasıl oy verebiliyorsun? Ha sen hangi mantıkla oy verebiliyorsun yani? Ne, ne yaptık ya? Yani hiç artı bir şey yok adamın. Alıyor sadece kendi yandaşlarını besliyor. Burada halk aç yani. Kimse kendi geçinemez halde normal Orta hal durum zaten yavaş yavaş geliyor. Yani fakir ve zengin şu anda yani.
on bir buçuk diye bir rakam konuşuluyor.
Evet.
Değil mi?
Yani
Yaparlar mı ikinci zammı kesin? Yaparlar değil mi?
e, tabii sen, sene sonunda yine e, asgari ücrete bir zam gelecek.
Şöyle senede bir defa geliyor normalde. Ama bu sene iki defa getireceğiz dediler.
Evet, enflasyona karşılık.
on bir buçuk. Evet. Peki bu on bir buçuk olduğunda tekrar enflasyon patlar mı?
Zaten enflasyon zaten durdurulamıyor ki patlasın. Zaten şu anda patlak.
Gidiyor diyorsun.
Frenleri patlak yani şu anda gidiyor.
Çünkü eleman yükü bayağı bir çıkacak, işçi yükü. Bu da bütün fiyatlara yansıma tehlikesiyle.
Evet. Bize çalıştıran olarak biz de e, yükümüz ağırlaşıyor ama e, karşı tarafta geçinme sıkıntısı çekiyor.
Doğru, doğru. Evet. O zaman yeni enflasyonlar yolda.
Yani bana göre zaten hiç durmadı. Daha hala yükseliyor.
Ama dur, ama durması lazım çünkü çılgın rakamlara gidiyor abi. Şimdi on bin liraya ev bulamıyorsun. Böyle bir şey nasıl olur ya?
Yani tabii ki burada asgari ücretten yüksek kiralar. Bu enflasyonun zaten en yüksek dönemindeyiz. iki bin yıllarında da ticaret yapıyorduk. Böyle bir enflasyon yoktu.
Yoktu değil mi?
Yoktu efendim.
Ben de o parayı nereye koyacağımı düşünüyorum işte. E, e, en büyük e, sorun da oydu zaten. O parayı nereye koyacağız?
on bir buçuk abi harca harca bitmez.
Asla. Asla. Hatta e, Vehbi Koç'un yanına da gitmeyi düşünüyorum. Bir randevu alsam acaba nasıl değerlendiririz diye, yurt dışına nasıl açarız diye. Yani çok zor ya. İşin esprisi bir yana gerçekten çok zor. Yani olacak gibi değil bu iş. Olacak gibi değil bu şekilde. Kira olmuş altı buçuk. Sen bana on bir buçuk versen, on iki versen ne olur? Elektrik bin lira, bir buçuk.
Peki efendim bu on bir buçuk olduğunda enflasyona etki eder mi? Böyle korkuluyor çünkü daha da artar diye ürünler.
Ya şimdi şu şekilde, e, alt tabaka her zaman ezilmeye mahkum. Sistemimiz çünkü buna elverişli.
Alt tabakanın sayısı çok fazla oldu son iki yılda. Orta olduğu gibi çöktü.
Şöyle söyleyeyim, zaten orta, orta tabakada bir şey kalmadı. Yok. O makas, aradaki makas iyice açıldı. Mesela hani eskiden bir pazara giderdin, iki yüz lirayla senin alamayacağın şey yoktu. Eskiden dedim şurada üç dört sene öncesinden bahsediyorum. Ama şimdi şurada ya az ileride peyniri sordum yüz doksan altı lira. O da yersen o peyniri. yüz doksan altı lira şu köşe ileride. Ee, yok.
Bakalım ekonomide ne yapacaklar? Mehmet Şimşek geldi. Her an kovulabilir, korkuyoruz.
Pek de ümitli değilim.
Saygılar.
Pek de ümitli değilim.
Saygılar abiciğim. on bir buçuk civarı yapacaklarmış asgari ücreti.
On, Ee, bence daha fazla olmalı. Evet. Bir evi geçindirebilmek gerçekten biraz zor bu durumda hele ki. Ve e, mağdur durumda kalan bir sürü aile, bir sürü insanlarımız oluyor. on bir çok makul bir rakam değil bence. Daha çok olmalı.
Teşekkür ederiz. Saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar. Kardeşim şunu sormak istiyorum.
Evet abi.
Enflasyon sürekli yükseliyor. Malzemeler, satışınız, alışınız, ne iş yapıyorsanız yapın sürekli bir enflasyon var, artış var.
Aynen abi.
Ama ikinci bir asgari ücret zammı konuşuldu. Duydunuz mu asgari ücret?
Evet abi duyduk. Bence bir şey bir on iki buçuk falan diyorlar da abi ben bir şey içeceğini zannetmiyorum yani.
Ne kadar olmalı?
Ertesi gün zaten şu telefon kılıfı yine yüz milyon olacak yani.
Değil mi?
Abi e, fiyatlar arttığından beri döviz konusunda olsun, o olsun, bu olsun bayağıdır depresyondayım.
Gençler yok oluyor abi.
<laughs> Gençler yok oluyor abi.
Ne bileyim hani bir yirmi beşin fiyatı bile yedi olmuş, <laughs> anladın mı birader? Hani çok. Yani çok abi, biz genç gençler olarak artık bıktık, usandık. Bizi görün, biz de genciz. Hani dövmeliyiz diye böyle bizi şey yapmayın.
Aynen, bizi farklı görüyorlar abi.
Gençlerimize de ön yargı yapmayın. Biz gençler olarak kesinlikle her şeye çok katkıda bulunmak istiyoruz.
Varız.
Her, her işinde, her şey içinde, her masada varız. Lütfen bize destek olun. Gençlere inanın.